Son dakika, Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde bir mahalle çekirge istilasına uğradı. Kendi imkanlarıyla yaptıkları ilaçlamanın yetersiz olduğunu belirten mahalleli, devlet yetkililerinden yardım bekliyoruz şeklinde açıklamalarda bulundu. İlçeye kırk kilometre uzaklıktaki Güldoruğu Mahallesi kırsalında görülen binlerce çekirge korkuya neden oldu. Mahalle halkı çekirge istilasının ekili arazilerine zarar vermesinden korktuklarını belirterek yetkililerden yardım istedi. Çekirgelerin son yıllarda bölgede sıkça görüldüğünü ve her yıl çoğaldığını belirten mahalle halkından Mehmet Aycan, son yıllarda mahallemizde sürekli çekirgeler görülüyor ve girdikleri alanı tamamen bitiriyorlar. Bizler hayvancılık ve çiftçilikten geçiniyoruz ama çekirgeler her yere zarar verdiği için sıkıntı çekiyoruz. Devlet yetkililerinden yardım bekliyoruz. Kendi imkanlarımızla ilaçlama yapıyoruz ama yeterli olmuyor şeklinde açıklamada bulundular. Dünya salgınla boğuşurken çekirge istilasında ise ikinci dalga yolda. Çöl çekirgeleri Afrika'da gıda güvenliğini tehdit ediyor. Dünyayı koronavirüsü salgını tehdit ederken Afrika yiyecek krizine yol açacak çekirge istilasını bekliyor. Etiyopya başta olmak üzere Afrika ülkeleri ikinci bir çekirge istilasına hazırlanıyor. İlk istila yetkililer tarafından yetmiş yılın en kötüsü olarak tanımlanırken Birleşmiş Milletler uzmanları ikinci dalganın birincisinden yirmi kat daha büyük olabileceği konusunda uyarılarını sürdürüyor. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün değerlendirmesine göre çekirge istilası Etiyopya'da iki yüz bin hektar tarım arazisine zarar verdi. üç yüz elli altı bin tondan fazla mısır, buğday ve tahıl kaybına neden oldu. bir milyon kişiyi etkiliyor. İhlas Haber Ajansı'nın aktardığına göre Etiyopya başta olmak üzere Afrika'da bir milyon insanın gıda kriziyle karşı karşıya olduğu aktarıldı. Dünya Tarım Örgütü temsilcisi Fatıma Seyit, etkilenen nüfusun ve geçim kaynaklarının korunması, özellikle de durumun Covid on dokuz krizi tarafından daha da kötüleşmesi sıkıntının daha da artmasına neden olacak ifadelerini kullandı. Çöl çekirgeleri Etiyopya dışında Somali, Kenya, Cibuti, Eritre, Tanzanya, Sudan, Güney Sudan ve Uganda gibi ülkeleri zor durumda bırakmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı, ayrıca kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.